Örgütü, AK Parti İlçe Teşkilatı, sayın kıymetli meclis üyelerimiz, değerli basın mensupları, meclis toplantısına bizzat katılan ve bizi canlı yayından izleyen evimiz Bakırköy'ün değerli sakinleri, Bakırköy Belediye Meclisi'nin iki Haziran iki bin yirmi beş tarihli bileşimine hepiniz hoş geldiniz diyerek ilk oturumu açıyorum. Sayın üye arkadaşlar, ekseriyetimiz vardır. Bakırköy Belediye Meclisi'nin dokuzuncu seçim dönemi, ikinci toplantı yılı, iki bin yirmi beş senesi Haziran ayı olan meclis toplantısının iki Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi gününe ait birinci bileşimini açıyorum. Katılamayan meclis üyelerinin izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın Divan Katibi, meclis gündemini okuyun lütfen.
Tabii Başkanım. Bakırköy Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü, Bakırköy Belediye Meclisi'nin Haziran ayı meclis toplantısı dağıtım yerlerine. on üç sıfır yedi iki bin beş tarihli yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş dört sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirminci maddesi gereğince her ayın ilk haftası toplanacak olan Bakırköy Belediye Meclisi'nin dokuzuncu seçim dönemi ikinci toplantı yılı iki bin yirmi beş senesi Haziran ayı olan meclis toplantısı iki Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on altıda Sakız Ağacı Mahallesi Kennedy Caddesi No iki yüz Bakırköy İstanbul adresinde bulunan Bakırköy Belediyesi Eğitim ve So-, Toplantı Salonu'nda başlayacaktır. Bilgi ve gereğini arz ederim. Doçent Doktor Ayşegül Özdemir Ovalıoğlu, Belediye Başkanı.
Okunan meclis gündemini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım okumadım. Gündemi okuyayım.
Peki, buyurun, pardon. Tamamlayın.
Gündem, açılış ve yoklama. bir. Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün kapatılarak Basın ve Yayın Müdürlüğü ile Halkla İlişkiler Müdürlüklerinin kurulması. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü. on sıfır iki iki bin yirmi üç tarihli ve on yedi sayılı Belediye Meclis Kararı'nın iptal edilmesi. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü. sekiz on iki iki bin yirmi üç tarihli ve seksen dokuz sayılı Belediye Meclis Kararı'nın iptal edilmesi. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü. Ziyaretçi kartları hakkında Bilgi İşlem Müdürlüğü. beş. Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'ne üye olunması ve üye seçimi Yazı İşleri Müdürlüğü. altı. Haczedilemez belediye hesapları ve hacze kabil hesaplar Mali Hiz-, Hizmetler Müdürlüğü. yedi. Memur boş kadro değişikliği İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü. sekiz. Memur boş kadro değişikliği İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü. dokuz. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği. İklim ve Değiş-, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü. on. Özel Kalem Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği. Özel Kalem Müdürlüğü. on bir. Diğer başkanlık tekliflerinin görüşülmesi. Kültür İşleri Müdürlüğü Çalışma Usul ve Esasları Hakkında Yönetmelik. Kültür İşleri Müdürlüğü. on iki. Komisyon raporlar-, raporlarının görüşülmesi. Dilek ve temenniler arz ederim başkanım.
Evet, teşekkür ediyorum. Okunan meclis gündemini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, sayın üyeler, bugün gündem dışı söz almak isteyen meclis üyelerimiz var. Meclis üyelerinden Çiğdem Kırıkoğlu, Temel Polat, Uğur Dündar, Fatma Selen Kocaoğlu, Mesut Metin, Çağhan Bulut, Jale Bakistanlı, Margaret Dikme, Nesrin Sümeyye Özbay, Gülcan Gers, Ali Fatinoğlu ve Ramazan Denli gündem dışı söz almak istediklerini dilekçe ile bildirdiler divana. Ancak bugün herhangi bir meclis üyemize söz vermeyeceğim. Bugün biraz da geç başladık. Bir e, bilgi de paylaşmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay delegesi, aynı zamanda meclis üyemiz Erkan Gül'ün bugün annesinin cenaze törenine katıldık. Ağbal Gül hanımefendi hayatını kaybetti. Ailesine başsağlığı diliyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz kaybettiğimiz annesine de. Bugün o yüzden e, biraz da geç başladık meclisimize. Bir sonraki mecliste konuşma vereceğim. O yüzden bugün gündem maddelerine ait evrakları daha önce gruplara iletmiştik. Okunmuş olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci gündem maddesine geçiyorum. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü başlıklı Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün kapatılarak Basın ve Yayın Müdürlüğü ile Halkla İlişkiler Müdürlüklerinin kurulması hakkındaki başkanlık teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. İkinci maddeye geçiyorum. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü başlıklı on Şubat iki bin yirmi üç tarihli ve on yedi sayılı Belediye Meclis Kararı'nın iptal edilmesi hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu, İmar ve Bayındırlık Komisyonu ile Harita Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddeye geçiyorum. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü başlıklı sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihli ve seksen dokuz sayılı Belediye Meclis Kararı'nın iptal edilmesi hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu, İmar ve Bayındırlık Komisyonu ile Harita Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddeye geçiyorum. Bilgi İşlem Müdürlüğü başlıklı ziyaretçi kartları hakkındaki evrakın Tarife Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yazı İşleri Müdürlüğü başlıklı Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'ne üye olunması ve üye seçimi hakkındaki başkanlık teklifi doğrultusunda Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'nin altı maddelik üyelik kriterlerinin kabul edilerek birliğe üye olunmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık teklifi kapsamında üye seçimimiz olacaktır. İlk olarak belediye başkanının doğal üye olarak seçilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği Meclisi'nde görevlendirilmek üzere iki asil üye seçimine geçiyoruz. Gruplardan iki asil üye seçimi için aday isimlerin belirlenmesi gerekmekte. Cumhuriyet Halk Partisi grubunun asil üye için aday isimlerini alalım.
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi grup, grubu olarak Sağlık Kent, Sağlıklı Kentler Birliği'ne meclis üyelerimiz Mehmet Cahit Ataş ve Nesrin Sümey Özbay'ı öneriyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun asil üye için aday isimlerini alalım. Buyurun.
Başkanım, AK Parti grubu adına Gülcan Gerz ve Ramazan Denli'yi öneriyoruz başkanım.
Oy pusulalarını dağıtalım lütfen.
Oyların sayımı için divana yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet, yapılan sayımlar neticesinde oyları açıklıyorum. Mehmet Cahit Ataş yirmi üç oy, Nesrin Sümeyye Özbay yirmi üç oy, Gülcan Gerz dört oy, Ramazan Denli dört oy almışlardır. Yapılan gizli oylama neticesinde Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği Meclisi'nde görevlendirilmek üzere asil üyeler olarak Sayın Mehmet Cahit Ataş ile Sayın Nesrin Sümeyye Özbay seçilmişlerdir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir sonraki gündem maddemize geçiyorum. Mali Hizmetler Müdürlüğü başlıklı haczedilemez belediye hesapları ve hacize kabil hesaplar hakkındaki başkanlık teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Yedinci madde İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü başlıklı memur boş kadro değişikliği hakkındaki başkanlık teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İnsan, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü başlıklı memur boş kadro değişikliği hakkındaki başkanlık teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dokuzuncu maddeye geçiyorum. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü başlıklı İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü görev ve çalışma yönetmeliği hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu ile Çevre ve Sağlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Özel Kalem Müdürlüğü başlıklı Özel Kalem Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kültür İşleri Müdürlüğü başlıklı Kültür İşleri Müdürlüğü Çalışma Usul ve Esasları hakkındaki yönetmelik hakkındaki evrakın Hukuk Komisyonu ile Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birkaç bilgi vermek istiyorum.
Evet değerli meclis üyesi arkadaşlarım, siyasi partilerimizin temsilcileri, basın mensubu arkadaşlar ve kıymetli Bakırköylü komşularım. Belediyelerimize ve halkın iradesine yönelik aylardır süren sistematik saldırıların devamında geçtiğimiz günlerde belediye başkanlarımıza ve çeşitli parti üyelerimize, yöneticilerimize yönelik yeni hukuksuz uygulamalara şahit olduk maalesef. Değerli meclis üyesi arkadaşlar, bir tarihsel gerçeği anımsatmak gerekiyor. yüz yıldan fazla geçmişi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk temelleri, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin bir araya geldiği savaş meydanlarında atılmıştır. Ardından milli iradenin ilk tecelli ettiği yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunda bu temeller kuvvetlenmiştir. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte Halk Fırkası'nın ilk programı olarak ilan edilen bildirgenin ilk maddesi şöyledir. Sizlerin huzurunda yinelemek istiyorum. Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir. Yönetim biçimi halkın direkt kaderine egemen olduğu kuralına dayanır. Ulusun hakiki ve tek temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu meclis haricinde hiç kimse, hiçbir kuvvet ve hiçbir makam ulusun geleceğine müdahale edemez. Bütün yasaların oluşumunda, her türlü örgütlenmede, genel eğitimde ve ekonomide ulusal egemenlik ilkesi doğrultusunda yola çıkılacaktır. Adalet mülkün temelidir diyorum ve akabinde sizlerle Bakırköy özelinde neler yaptık onları da bir paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Geçtiğimiz ayda Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kent yoksulluğuyla mücadele etmek için başlattığı Kent Lokantası projesi kapsamında Bakırköy Belediyesi bünyesinde hizmet veren ilk kent lokantamızı açtık. Bakırköy Belediyesi olarak İstanbul Gelişim Üniversitesi ve Türkiye Yardımsevenler Derneği işbirliğiyle yeni doğan doğum yapan annelere destek olmak ve ailelerin hayatını kolaylaştırmak için anne destek paketi uygulamamızı başlattık. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda düzenlediğimiz ve üç gün süren Gençlik Şöleni'nde binlerce gencimizle bayram coşkusunu birlikte yaşadık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Kadınlar için Güvenli Yaşam Çalıştayı düzenledik. yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde eski öğrencisi tarafından görevi başında katledilen eğitimci İbrahim Oktugan'ın adını yaşatmak için belediyemizin yanındaki sokağa onun adını verdik. Down Sanat Kafe'de özel çocuklarımızla bir araya geldik. Otizmli piyanist Koral Erdeniz bizlere muhteşem bir, bir dinleti sundu.
Zabıta ekiplerimiz tüketici hakkını korumak ve nizamı sağlamak için ilçe genelindeki açık ve kapalı semt pazarlarında denetimlerini sürdürmeye devam ediyor. Usta sanatçımız Belkıs Akkale'nin şefliğinde kendi bünyemizdeki sanatçımız, belediye bünyemizdeki Türk Halk Müziği Korosu Bakırköylüler için sahne aldı. Bakırköy muhabbetlerindeki söyleşilerimizde çok kıymetli gazetecilerimizi ve yazarlarımızı ağırladık. Murat Ağırel, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu ile yazar Nermin Bezmen, Nur Onur, Seyfettin Araç'ı Bakırköylülerle buluşturduk. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz üç yılında Atatürk Orman Çiftliği'ne ilk ağacı dikerek çevre günü ilan ettiği yirmi beş Mayıs tarihinde İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğümüz tarafından Yeşil Gelecek Şenliği'ni düzenledik. Bakırköylü komşularımızın yıllardır beklediği kentsel dönüşüm süreci için önemli bir eşiği açtık. İtiraz süreçleriyle birlikte plan değişikliklerini tamamladık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile uyum içinde yürüttüğümüz bu çalışmada emeği geçen arkadaşlarımızın hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bugün itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediye'mize ulaştırdık. Ortak akılla, şeffaflıkla yürütülen bu süreçte halkın güvenli evlerde yaşamasına, kentsel adalete hizmet etmek için çalışmaya devam ediyoruz. Biliyoruz ki dayanışma varsa dönüşüm olacaktır. Ve şunu da belirlemek istiyor, söylemek istiyorum. Hiçbir uygulama, hiçbir engel bizi halkımızdan koparamayacaktır. Bu duygu ve kararlılıkla Haziran ayı meclisimizin de hayırlı kararlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hep birlikte emekle, dayanışmayla ve eşitlikle. Yaşasın demokrasi diyorum, yaşasın halkın iradesi diyorum. Sayın üye arkadaşlar, gündemin görüşülmesi bitmiştir. Bakırköy Belediye Meclisi'nin iki Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi gününe ait bileşimini kapatıyorum. Bu ay için bir sonraki meclis toplantımızı dört Haziran iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on birde yapılmak üzere. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım, bizler de AK Parti grubu olarak e, Ertan Gül Başkanımızın annesine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
E,
Evet değerli arkadaşlar.